Hadi gel beni öldür. İlk el beni vur. Tamam. Yanlış ajan almışım. Raze'de başka ayarlar var çünkü.
Ya ama aslında bu kadar çatışmadan halledemez miydik?
Şimdi uçabilirim ama neyle? Büyük ihtimal. Ne?
Aptal Radyant.
Uf, ne kadar akıllıyım ya. Şimdi hemen bunlar neydi? C'si zehir, Q'su reis, E'si de şey, tamam.
Oğlum bir dakika, Ghost'u kapadım, uçuyorum ben. Enes chat'e bak, Ghost kapalı.
Ne dedin? Nedir?
Öbür tarafta görüşürüz.
Suda kapıyı kapat.
Enes chat'e bak, chat'e çabuk chat'e bak.
Kapalı, evet.
Dur dur düştüm.
Ya neredesin?
Ölüyordum ölüyordum.
Neredesin?
Bekle Enes. Bekleme hatta. Saldır, ben bir sonraki tur gösteririm sana. Bir sonraki tur gösteririm sana.
Uç bakalım. Günlerini göster. Göster gücünü pofu. Bir dahakine karşıma çıkmazsın herhalde.
Reklam yedin, bekle.
Ya böyle bir <laughs>
<laughs> Heh, Enes takım değiştir desene bir.
Heh, işte şimdi başladı.
Takım değiştir de çabuk gel, bir şey göstereceğim.
Ama sakın gevşemeyin ha.
Ne oldu?
Takım değiş. Gel hemen yanıma. Bir şey göstereceğim.
Takım değiştir yok lan.
Var var, takımını değiştir var. Takımını değiştir var.
Ha buradaymış.
Bak gel yanıma. Gel yanıma.
Geldim.
Uçarak gel.
Geldim.
Bak. Bak. Hazır mısın? Bak. Ghost kapalı.
Ha o, o öyle oluyor biliyorum. Geçtim yerine.
Hayır.
Bak normal yerine geç.
Geçti.
İndirelim hepsini. Sıra sende. Sendeyiz kankuş.
Aa.
Patlat şurayı pofu.
Nasıl yemedin ya?
Ne?
Geçti geçti.
Oluyordu.
Çok iyiydin.
Ah, hile açık kalmış, dur.
Bozmadan böyle devam.
Fark ettim.
Oni Knife'ı beğendin mi sen?
Hı?
Oni Knife'ı.
Bakayım.
Oni Knife lan o kim? Yeniliyor mu?
Hadi minikler
Ya.
Bıç var ya.
Güzel.
iş başına. Şaşkın uçuyor. Birini bulduk. Koş minik adam. Kankuş paket.
Neredeyim lan ben ha?
Pofuduk tarlası.
Ah be, yemedi ya.
Çok fazla yere baktın. Bir tık çok fazla yere baktın.
Çok fazla mı yere baktın?
Sakin olun çocuklar.
Bir dahaki sefere
Birazdan tekrar başlayacağız. Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Oğlum ama çok mantıklı değil mi?
güzeldi güzeldi. Bir yere bakmasan ikisine de sıkardım büyük ihtimal. Uf ya, yağmacı vandala bak be.
Hayallerini asla bırakma.
Son otuz saniye.
Ya aynı anda mı bastık Enes?
Evet. <laughs>
Biraz basit mi oldu bu?
Ben ba- bana sal. Hep şey e, savunan taraf bassın, tamam mı?
Öyle gibi geldi.
Hı hı, hı hı,
Geldin mi?
hı.
Çok iyi gidiyoruz.
Hı hı ne ya?
Şaşkın hazır. Şaşkın vuruldu.
Şaşkın vuruldu ya. Oha, ağzımın içine flash girdi. Hayır, iki tane mi geliyor lan? Ah be.
Aa, oğlum Enes sana bir şey söyleyeyim mi?
Götüyü kurtardın ha.
Kafanı çevirmeseydin yayında.
Tam yerine mi baktın?
Aynen.
Heh, diyor ki mermiler gıdıklıyormuş.
Ya- bak dedim oğlum iki tane mi geliyor dedin ya. Şüphelendim çünkü sıkmadın. Yayında bir baktım taş tuğla duvar var. Dedim bir yere bakıyor bu. Tamam mı? Hareket ettin ya. Bir baktım şarapla döndüm hemen. Götüme girmiş. on beş tane delay var ya.
<laughs> Allah'ım ya.
Ben başlatıyor. Oo.
Ben başlattım. Oğlum sa- savunan taraf dedik.
Sıra sende. Şaşkını vurdular.
Ya Enes sen Vandal oynama.
O kadar haklısın ki.
Sen Stranger oyna, tamam mı?
Hayır.
Peki sırada ne var?
Sen Stranger oyna.
Şaşırtmaca mı? Aynen devam mı?
Phantom oynayayım mı? Ya Vandal ya Phantom seç.
Hayır hayır hayır.
Ya Vandal ya Phantom.
Hayır hayır. Stranger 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 Stranger.
Ya Vandal ya Phantom.
Stranger. Hayır istemiyorum. Hayır.
Ya Vandal ya Phantom. Ya da Guardian. Üçünden birini seç. Vandal, Phantom, Guardian. Seç. Gökten bir şey yağıyor.
Bakalım ne olacak?
Git lan yerine. Guardian oynuyorum. Hüseyin git.
Şaşkın uçuyor. Biraz daha mı? Üzgünüm dostum, bu kadar.
Ya yalan ama ya. Yayından izledim yalan atmışsın.
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demektir.
Guardian mı Phantom mı Vandal mı seç. Hüseyin. Which one?
Frenzy.
Hayır hadi ya Van birinci silah olarak Guardian, Phantom, Vandal seç. Çabuk.
Guardian. Guardian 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 Guardian.
Tamam.
Aa, Bulldog var mı? Birinci turdansa Bulldog al.
Gardınızı düşürmeyin. Uç bakalım.
Arkadaş olsaydık ne olurdu
Ya ben gidiyorum alt F dört açacağım ben.
<laughs> Hayır.
sanki?
Ben senin her yaptığın şeyde yapmıyorum. Hadi hadi.
Evet haklısın.
O ses senden mi geldi?
Doğru dedin.
Sin. <laughs> Bir şey geldi.
Hangisi?
Hayvandan geldi galiba. <laughs> Diye bir ses geldi.
Benden gelmedi.
Ne yapacağımız şaşkın hazır.
Sıradaki gelsin.
Bir tarafıma mı girmeye çalışıyorsun Hüseyin? Gel gel.
Ve bulaşmayacaktın.
Ayıp ediyorsun ama he.
Senin ses geldi lan.
Orada olduğumu nereden bilebilirsin ki? O kadar nokta atışı nasıl vurabilirsin?
Odaklanalım.
Dört mermi sıktın, dört de tuttu ya.
Hani derin nefes almalı falan.
Bak. Dört bir gövdeydim.
Ney?
Gövde gövde. Dört. Başlatıyorum ben.
Başlat.
Andale. Sıra sende.
Neredesin? Ghost'u aç. Ner? Ya ne biliyordum ya.
Merhaba.
Chat'e bakıyorum Ghost'u açmış mısın, kapatmış mısın diye. Satış ya.
Bu yarının son turu.
Son şansımız. Silahları toplayın.
Enes klasik oyna.
<laughs> Hayır.
Stranger oyna. Vallahi Stranger oyna. Çok iyi oynuyorsun ama yapma. Ayıp. Eğlen eğlen eğlenelim azıcık azıcık eğlenelim.
Bulldog alacağım.
İkimiz de Stranger oynayalım.
Hayır. Sen oynama.
Öbür tarafta görüşürüz.
İyi, tamam buldum.
Uç bakalım. Şaşkını vurdular.
Ay. Kimin pingi çıktıysa ya benim pingimiz çıktı.
Ha elim çarptı.
Allah'ım korktum ha.
O kadar haklısın ki.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs> Çok pis korktum.
Şu işi halledelim de keyfimize bakalım.
Uf.
Hadi minikler, iş başına.
Hocam ben silah alamadım.
Şaşkın hazır. Günlerini göster. Göster gücünü pofu.
Bakma bakma.
Yayına bakma sen ya. Çok haksızlık oluyor.
Ah be.
Koşa koşa öldürdüm seni.
B'ye gidecektim de. Ayıp oldu diye gitmedim.
<laughs> Seni koşa koşa öldürdüm Enes.
<laughs>
Keyifler nasıl? Sıkıntı var mı? İyi miyiz?
Enes hadi koşa koşa oyna hiç durmadan.
Hayır.
Elini tuştan çekmeden koşarak sık. Ben de öyle yapacağım. Niye?
Tamam hadi bir el sadece. Tamam mı?
Tamam biri.
Başlat, ben geldim.
Tamam.
Elinize sağlık be.
Bir daha oynamayacağız buna. <laughs>
<laughs> Kaç kafa atmışım şuna bak.
İki kafa bir gövde. Ben Vandal'ımla oynayacağım ya.
<laughs>
Hayır ya Vandal yok, hayır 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 hayır.
Lan can
Aman Allah.
Aramızda bir şaka da.
çekmiş.
Düşman düşman başı. Hayır ama
Uf, skinlere bak be.
aman yapma.
Bak burası. Sendeyiz.
Ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Ne bileyim. Aa kör oldu.
Hadi bakalım ufaklık. Coştur bizi.
Ben de cacık gibi oynadım. Ben Vandal oynayacağım ya.
Oğlum ben şey sandım, ben o şeyi attığını görmedim. Ben ne yapacaktım biliyor musun? Oradan koşarak gidecektim. Sen o sıkınca kör olduğun an ben gelip o an seni pıtı pıtı edecektim.
Ne edecektin? Başlat.
Ne yap? Koş minik adam. Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu. Patlat şurayı pofu.
Ah be. Klasikle vurayım dedim.
Üç kafamı yedim lan ben klasikten.
Evet, yok dört gövde lan. Yok bir kafa.
Aa kafama geldi sandım biliyor musun
Evet haklısın. Doğru
Bir kafa,
seni yayını izlerken.
dedin.
bir kafa, bir kafa. Sadece bir kafa. Artık Vandal oynama vakti geldi.
Günlerini göster.
Ala ala.
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demek.
Vandal'a geri dönmeye talep ediyorum ve kabul edildi.
Hayır, özür dilerim, özür dilerim.
<laughs> Ay. İyi mi gitti lan Vandal oynamayınca? Başlat.
Bekle, daha gelmedim. Ha?
Ghost'u.
Gardınızı düşürmeyin. Sendeyiz kankuş. Bak burası. Sıra sende. Kalmadı. Pofuduk tarlası. Biraz daha mı?
Bir şeyler denedim ben tuhaf bir şeyler.
Hadi senin Vandal'la oynayayım bir de.
Üzgünüm dostum, bu kadar. Ya ama aslında bu kadar çatışmadan halledemez
Oğlum reklam çık. Bekle.
Reklam mı?
miyim? Aptal Radyant.
Oh, sana da geldi mi? Sana geldi lan zaten. Oh. Oh, bakayım. Abonemize gelmiş mi? Gelmemiş Hüseyin abonemize. Başlat. Bir de yeni gelmesini bekliyor ya.
Andale. Şaşkın hazır. Şurada biri var. Koş minik adam. Göster gücünü pofu.
Ben ışınlandım Enes, ha haberin olsun.
Hüseyin. Ee, neredeydin lan? Neredeydin? Şaraba mı geçtin?
Ben ışınlandığımı söyledim sana.
Yo.
Sakin olun çocuklar.
Duymadım. Ghost mu açtın?
Birazdan tekrar başlayacağız.
Doğruyu söyle.
Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Hayır, chat'e bak. Ben bu işin yolunu buldum baba. Şimdi hallediyorum ben, bak izle.
Başlat.
Hayallerini asla bırakma. Şaşkın uçuyor.
Aa duymuş.
Ekibime bulaşmayacak.
Duydun mu?
Duydum duydum. Ama öbürünü duymadım.
Geçen de öyle yaptım.
Öbürünü... Aa, tam patlattım sıra mı geçtin?
Şu işi halledelim de keyfimize bakalım.
Ha, ışınlandığımı mı gördün?
Hayır, duydum.
Nasıl duydun oğlum?
Hocam ne yapıyorsunuz hocam?
Bakalım ne olacak.
Hocam seni bekliyoruz. Hüseyin'e versus atıyoruz.
Uç bakalım.
Bu ne lan?
Elim çarptı.
<laughs> Bir dakika vuramadım.
Oh.
Şimdi saat o kadar güzel vuruşlarımı görmedi, biz bunu görecek değil mi?
Hadi bakalım ufaklık. Coştur bizi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Valorant açmaya alt taba gittim. Görmedim.
Adamsın ya.
Antep'e mi?
Ha görmemişsin. Ne güzel. İşte çünkü seni çok iyi vurdum. Yani
Hemen bir klip alalım.
Antep'e mi gittin?
Hemen bir klip alalım.
yok.
Nereden alıyor?
Yok alma.
Gardınızı düşürmeyin.
Tabii vuruldu alma. Vurdu alalım.
Bilseydim, bilseydim almayı alırdım bu arada.
Aa elim çarptı.
Sıra sende. Günlerini göster. Göster gücünü ufaklık. Buradayım, korkma.
Mid'den gelmek yok Hüseyin bu arada.
Tamam.
Ya pislik. Ben bir daha Van... Daha teminden beri Şerif oynuyorum, bir de Vandal oynayacağım ya. Böyle bir çıkış yok ama. Tryhard'a geçtim.
<laughs>
Monitöre giriyorum ben.
<laughs> Gördün mü gerçekten?
Diyor ki mermiler gıdıklıyormuş.
Gülme gülme. Ben full tryhard'a geçtim şu anda. Bıçımı çıkarttım.
Biliyorum samuray kılıcınla ez onu.
Ne yapacağımızı biliyoruz.
Samuray kılıcı keser ezmez.
Şaşkın hazır.
Sen şimdi görsen bak.
Şimdi göreceksin. Ezeceksin mi, kesecek mi?
Bak burası.
Aa elim çarptı, yanlış tuşa bastım ya.
Arkadaş olsaydık ne olurdu sanki?
Ya öyle mi oldu?
Son sayı.
Böyle devam edersek bu iş bizde.
Son sayıyla bitiriyorum bu maçı ya.
Hayır yapma etme. Kurban olayım açma. Son saymış. İbnelik yapayım mı?
Hayır.
Öbür tarafta görüşürüz.
Gel gel.
Pislik daha gelmedim.
Uç bakalım.
O geldi mi sana?
Geldi. Mid'den gelme, döverim seni bak çocuk İstanbul'a gelip. Pislik yapma Hüseyin.
Sendeyiz kankuş.
<laughs>
Patlat şurayı pofu.
Ya. Ne diyeyim şimdi ben buna?
Ay Hito.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs> Abo.
Uzatma.
Ama
Bak dokuz ikiden full şerif oynadım.
Keyifler nasıl? Sıkıntı var mı? İyi miyiz?
Buraya geldi. Bir daha çocuk Hüseyin'e avans yok. Bir daha avans yok bu çocuğa. Pislik yapıyor.
ama eğlenilmiyor mu böyle?
Hadi minikler, iş başına.
Bir kabul et.
Şaşkın uçuyor.
Ne?
Kabul et. Böyle eğlenmiyor musun?
Şaşkın hedef buldu.
Yo.
Sadece sen evleniyorsun Hüseyin. Bir de ben.
Koş minik adam.
Bir de sen.
Evet.
Lan iPad'e çarptı mouse.
Enes'in evlendiğini hiç düşünmüyorum.
Pofuduk tarlası.
Bir de yayını izliyor pislik. Nere nereye geçtiğimi de görüyor. Ona göre oynuyor ya.
Oha Hüseyin oha.
Ya.
Oh.
Bir dahakine karşıma çıkmazsın.
Allah'ım elhamdülillah.
Hemen banla. Hemen banla Hüseyin'i.
Hemen hemen ban
Taraf değiştiriliyor.
Hüseyin banladım.
Son sayı.
Aa.
Odaklanalım. Hani derin nefes almalı falan.
Enes bir a desene bakayım.
A.
Bir dakika dur.
Osman'ım nereye gidersin?
Bir dakika.
Ne?
Osman'ım nereye gidersin diyorum.
Osman kim ya?
Tamam.
Ya replik replik.
Bakalım ne olur, sıra sende.
Ya nereden attın onu? Aa, aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Yemiş yayından izliyorum.
Göster gücünü Pofu.
Onu da atmadım, yazıklar olsun. Hüseyin midden gelirsen seni yatırıp öperim. Aa.
Günlerini göster.
Aa.
Ayak ne ya?
Ya ama böyle bir şey yok. Vallahi billahi yok. Ya bir de sana şans vereni.
Hop hop hoppa.
Taraf değiştiriliyor.
Benim benim kankuşumun canı bitti ya.
Uzatma.
Adam yolda şehit oldu.
Kankuş.
<laughs> Aramızda bir şaka da.
Bu Gekko'yu döveceğim anlattım güldü. Aramızda bir şaka diyor. Bu benimle konuşuyor lan bildiğin.
<laughs>
Hayallerini asla bırakma. Şaşkın hazır. Şaşkın vuruldu.
Vay ayı.
Patlat şurayı Pofu.
İzleme yayını.
Ah ah ah.
Sendeyiz kankuş.
Her seferinde de Hüseyin akıllılık yapacak diye yiyorum onu, biliyor musun?
<laughs>
Körüm.
Ya yalan ama bu ya.
O kadar haklısın ki.
Oh rahatladım ya.
Oy.
Bir rahatlama geldi.
Taraf değiştiriliyor.
Rahatlatacağım ben seni birazdan Enes.
Son sayı.
Yine A W P çekecek, yine kısır döngü bu ya.
Peki sırada ne var?
<laughs> Evet evet.
Şaşırtmaca mı? Aynen devam mı?
Sen kazanırsan ben de kazanacağım bu turu.
Andale.
Aa dur bekleyeceğim.
Sen şunu kurdursana Spike'ı.
Onu yapıyorum.
Sıraya oynasın.
Daha temin şeyi yetmedi. Ömrü yetmedi garibimin. Şurada öldü.
Bak burası.
Körle beraber oynayın.
Pisliğe bak bak. Van, operatör çekti, bir de vandal çekti.
Nereden biliyorsun?
Allah senin bir...
Oy!
Tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Kafa tam kafadan.
Şeyim kafan senin. Benim şeyim senin kafan.
Taraf değiştiriliyor. Uzatma.
<laughs>
Şu işi halledelim de keyfimize bakalım.
Enes
Ne?
iki yüz elli beş yemişsin.
Bir tarafından girdi, bir tarafından çıktı çünkü. Ben başlatıyorum, başlatma.
Hadi minikler iş başına. Şaşkın uçuyor. Şaşkın vuruldu.
Bir de iki tane el aldı öyle. Zamanı başlatıp. Oy. Var.
Yalan ama vallahi yalan.
Belki oy.
Seni öyle bir gördüm ki.
Üzgünüm dostum, bu kadarmış. Taraf değiştiriliyor.
Oh Allah'ım yine aynı şey.
Son sayı.
Ben istemiyorum böyle şeyleri yaşamak.
Hadi bakalım ufaklık, coştur bizi.
Allah. Ya dokuz on üçten işin suyu çıktı.
Andale.
Hocam her zaman beklenmeyeni yapacaksın.
Tamam, ilk adımı hallettik. İkinci adım da hallettik. Kaldı bir flash'ı pisliğin.
Tam bakmıyordum ya.
Ya!
Elini bu arada vurdun ya. Enes vurdu savurdu ya kılıcı. Elini havaya kalktı, elini vurdu.
Taraf değiştiriliyor.
Ya böyle bir şey yok ya. Ya hep aynı şeyi yaşıyorum ben.
Uzatma. Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demektir.
Bu arada harbiden elini vurdu biliyor musun benim mermim? Sen havaya kaldırınca.
Kafam...
Gövde saydı elinde.
Ben başlatıyorum.
Hayallerini asla uç bakalım. Şurada biri var. Koş minik adam.
Yapma. Elimde özellik vardı, ayıp ettin ama.
Bir dahakine karşıma çıkmazsın herhalde.
Oh.
Bak alkış yapıyordum ben sana.
Taraf değiştiriliyor.
Yine aynı şey.
Son sayı.
<laughs> on altı on beş.
Ya ama aslında bu kadar
Evet. Çok
B'ye gideceğim
çatışmadan
çekişmeli.
ben şimdi ya.
halledemez miydim? Aptal radyant.
Siz bir otuz tur oynarsınız. Yok pardon otuzu geçti.
Bakalım ne olacak?
Bir de üstten atıyor flash'ı beyefendi. Bu kesin Hüseyin'e.
<laughs>
Yine aynı şey yedim.
Günlerini göster. Sıra sende.
Ya canavar geliyor.
Birini bulduk.
E Spike'ı kurmadı.
Spike'ı vermedin.
Çok iyi oğlum.
Pofuduk tarlası.
Çok iyi.
Ya ama. Saat bir şey de bunu ayıp yapıyor gerçekten.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs> Ya Allah.
Uzatma.
<laughs> Ya bir film var. Adam her gün aynı şeyi yaşıyor. Öyle oluyor ya bende de şu anda.
Evet haklısın. Doğru dedin.
Ben onu izledim.
Ya.
Gardınızı düşürmeyin. Şaşkın uçuyor.
Pislik ya.
Ah!
Ah! Hilesin he.
Sendeyiz kankuş.
Çıkmam ki ben buradan. C mi gidiyorsun? E B mi gidiyorsun?
Göster gücünü pofu. Bak burası.
He. Ya yalan ya, yalan ya.
Oh.
Olsaydık ne olurdu sanki?
Gelişi güzel sıkıştırıyor, görüyor musun?
Taraf değiştiriliyor.
Hayır ya. Ne? Yalan diyor bir de.
Son sayı.
Adam A W P'ye geçmiş.
Odaklanalım.
Benim elimin tırnağını vuruyor.
Hani derin nefes almalı falan.
Headshot gövde sayıyor. Ölüyor. <laughs> Oluyor.
Delay mi koydunuz? Geç geliyor yayın sizin.
Ya sana nasıl delay geliyor, senin delay gelmiyor ya?
Delay koydu Enes. Ağladığı için.
yirmi saniye delay koydum. Aa bu çocuk mod diye ben bunun modluğunu alayım lan.
<laughs> Hayır, alakası yok bu arada.
Ne yapacağımızı biliyor.
Bence tamam hadi. Bence modla alakası olabilir.
Mod olunca ne oluyor?
Bir şey olmaz oğlum.
Uç bakalım.
Delay yemiyor mu?
Öyle bir şey mümkün değil delay yememem. Kardeşim sen olsun hadi al yeme değil herhalde yani.
Gel buraya.
Çok güzel.
Kankuş Spike'ı kuracak. Kankuş'u vurdular.
Pislik.
Bu sefer bu sefer aldın gibi hissediyorum.
Sağ ol. Bunu dedin ya, gönlümü yedin.
Bak hadi.
Şaşkın hazır.
Tükür şaşkınım. Çok iyi.
İşte buradasın.
Ah!
Hmm.
Ya başaramadım ya.
Ne bulaşmayacak.
Delay Hüseyin de.
Saldıranlar kazandı.
Oh Allah'ım böyle çok rahatladım ya.
Elinize sağlık. Efso takım olduk.
Oh şu an orucumu açabilirim.
G G.
O rahatladın hani on sekize on altı bitti başaramadım. <laughs> Bir zahmet rahatla bir tık.
Nesi başaramadın lan? Oh rahatladım ya.
<laughs> Oy oy Enes.
Oy.